Evet arkadaşlar, Konuşan İngilizce kanalından herkese merhabalar diyoruz. Uzun bir çalışmanın ardından güzel bir programın başlangıcı olacak. Öyle umuyorum, öyle diliyorum. İngilizceye farklı bir gözle bakmaya çalışacağız. Tabii ki herkesin, her öğretmenin, her kurumun bir beklentisi var. Farklı çalışma yöntemleri var. Biz de bunların içerisinde kendimize göre tecrübelerimizden en kıymetli olanlarını derledik ve sizinle paylaşacağız. Hem yöntemsel olarak hem içerik olarak güzel bir çalışma dönemi olacağını düşünüyorum. Tabii güzel, heyecanlı bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır altyapısını hazırlıyorduk. Bununla beraber de bugün artık bir start verme durumundayız. Biz ilk çekimlerimizde genellikle programımızın içerisinde ne olacak, eğitimimizle alakalı nasıl bir yaklaşımımız olacak, ne tür materyaller kullanacağız, bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Tabii bu projeye başlarken öncelikle öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Beni motive etmeleri çok önemliydi. Çünkü onlar uzun zamandır böyle bir beklenti içerisindeydiler benden. Tabii bu beklentinin sebebi sadece şöyle bir şey değil arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Mükemmel hoca, mükemmel eğitim materyalleri, mükemmel bir ortam. Bu ayrı bir şey. Tabii ki biz de böyle güzel bir eğitim vaat ediyoruz. Bu ayrı bir şey. Bunun dışında bizim öğrencilerle olan iletişimimiz böyle bir ilgiye sebep oldu. Çünkü mümkün oldukça elimizden geldiğince onların sorularına, online'dan gelen, e-mail'den gelen sorularına bir şekilde cevap vermeye çalıştık. Tabii bunlar sosyal medyaya yansıyan kısımlar olamadı. Dolayısıyla da böyle bir ilgi bizi bu alana yönlendirdi. Buradan da amacımız aslında o küçük küçük eğitimlerimizi, küçük küçük materyallerimizi mümkün oldukça ihtiyacı olan herkese yetiştirebilmek, iletebilmek. Tabii benim için de güzel bir proje çünkü beni de canlı tutacak, zinde tutacak. Konuşan İngilizce olarak peki programımızda neler olacak? Buradan bahsedelim birazcık da. Kanalımızda öncelikle tabii ki İngilizce eğitimi dediğimiz zaman klasik anlamda herkesin birazcık da korkulu bir alanı olan gramer konuları olacak. Ancak bu gramer konularında biz elimizden geldiğince hem tekrarlarımızla hem işin mantık açıklamasıyla biraz oradan biraz buradan, yani kulağımızı bir böyle göstereceğiz, bir böyle göstereceğiz, bir böyle falan derken birçok yönden herkesin aklındaki sorulara cevap vermiş olacağız. Tabii bununla beraber sizden gelecek olan sorular da bizi yönlendirecektir. Zaten en verimli tarafı da burası oluyor. Çünkü bizim buradan ne sunduğumuz önemli değil. Ne anlatmak istediğimiz önemli değil. Sizin nereye anlamak istediğiniz, hangi bakış açısıyla bakmak istediğiniz çok önemli eğitimde ve öğrenme noktasında. Dolayısıyla sizden gelecek olan sorular da bizi yönlendirmede çok etkili olacaktır. Şimdi hemen içeriğe dönelim. İçeriğimizde neler olacak? Birincisi elbette ki dediğimiz gibi bir gramer yaklaşımı olacak. Gramer konularını göreceğiz. Onu bilgisayar destekli sunum ortamında ne, nerede, nasıl kullanılıyor? Bunlar olacak zaten. Bu kaçınılmaz bir şey.
Bununla beraber sadece bir gramer çalışması yapıp konumuzu kapatmıyoruz tabii ki. Bu noktada kanalımıza özel olarak hazırlanmış hikayeler ve testlerimiz var. Öğrendiğimiz bütün konuları hemen peşinden bu hikayelerden alacağımız bölümlerle sizinle paylaşacağız ve metnin içerisinde bu öğrendiklerimizi nasıl uyguluyoruz onları göreceğiz ve okumalarımızı artıracağız. Devamında da hem parçalarımıza ilişkin hem de gördüğümüz gramer yapılarına ilişkin bir takım testlerimiz olacak. Bunlar da yine kanalımıza özel olarak hazırlanmış olduğu için tamamen kontrollü bir program yaşayacağız birlikte inşallah. Burada hazırlanan materyallerin hepsini elimizden geldiğince sizlerle paylaşacağız. Açık kaynak olacak hepsi. Kaynaklarımızın hiçbir tanesini sadece buradaki yayına mahsus bırakıp böyle kanal bağımlı bir durum yapmamaya çalışacağız. Çünkü en çok üzerinde duracağımız şeylerden bir tanesi arkadaşlar okuma olacak. Olmazsa olmaz. Hem Türkçe'de hem İngilizce'de. Özellikle ortaokul seviyesindeki öğrencilerimiz çok iyi bilirler. Öğretmenlerin en çok üzerinde durduğu şey kitap okumak, kitap okumaktır. Aynı şeyler çocuklar İngilizce için de geçerlidir. Ben İngilizce'de başarılı olmasını istediğim öğrencilerime İngilizce kaynak bulamıyor musun? Lütfen Türkçe'de oku. Çünkü Türkçe okumak fark etmez, İngilizce okumak fark etmez. Okumanın her türlüsü öğrenme kabiliyetlerini artırır. Siz de lütfen bu noktada okumalarınıza ister Türkçe'de olsun ister İngilizce'de olsun önem verin. Tabii ki İngilizce platformu olarak biz de burada sizi destekleyeceğiz materyallerimizle. Ayrıca bu materyalleri nasıl kullanacağınızı da sizinle paylaşacağız. Okumalarımızın özelliklerinden bahsedeceğiz. Sözlük kullanımından bahsedeceğiz. Yazmaktan bahsedeceğiz. Özellikle çok talep gelen konuşma, konuşmayla alakalı neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Bunların hepsini sizinle paylaşacağız sırasıyla. Bir, ne dedik? Gramer faaliyetlerimiz olacak. İki, ne dedik? Hemen peşinden gelecek okuma faaliyetlerimiz olacak. Üç, peşinden gelecek olan testlerimiz olacak. Burada üzerinde durmak istediğim konulardan bir tanesi de ailelerden gelen çocuklarımızın konuşma kabiliyetlerinin artırılmasıyla alakalı talepler. Elbette ki bu noktada çok güzel çalışmalarımız var, yapmaya çalışıyoruz. Ancak şunu da kabul etmemiz gerekir ki bulunduğumuz ortamlar itibariyle Türkiye şartlarında çok fazla İngilizceye maruz kalma durumumuz yok. Maruz kalma durumumuz yok. Maruz kalma durumumuz yok. Birçok ülkede işte çocukların efendim ne kadar güzel İngilizce eğitimlerinin olduğundan, İngilizce kapasitelerinin ne kadar gelişmiş olduğundan bahsediyoruz. Bunların içerisinde önemli faktörlerden bir tanesi de onların izledikleri yayınlar, takip ettiği televizyon programları, aile içerisindeki yetenekler, bunların hepsi etkili faktörler arkadaşlar. Dolayısıyla biz elimizden geleni yapacağız, destekleyeceğiz. Hangi yöntemlerin kullanılması gerektiğini, aktif İngilizceye nasıl geçilebileceği ile alakalı birçok yöntemi paylaşacağız. Bu konuda da sadece anne babalar lütfen Türkiye şartlarında sabırlı olun ve bu işi zamana yayın. Arkadaşlar dil eğitimi ile alakalı size verebileceğimiz en büyük tavsiyelerden bir tanesi düzenli ve istikrarlı devam etmenizdir. Bu nerede, hangi şartlarla, hangi öğretmenlerle olursanız olun muhakkak ki size bağlı bir şeydir. Burada Yabancı dili öğrenmenin çok büyük bir zorluğu olduğu, çok zor bir şey olduğu, sürekli çalışmanız gerektiği falan gibi bir şey demek istemiyorum. Buradaki mantığımız şu. Siz bunu düzenli olarak devam ettirdiğiniz zaman beyniniz zaten alması gerekeni vaktinde alacaktır. Sadece ona bu imkanı tanıyın. Şunu yapmayacağız arkadaşlar. Biz materyallerimizi aldık, internetten derslerimizi takip ettik, okumalarımızı yaptık, testlerimizi çözdük. Üzerinden 15 gün geçti, 20 gün geçti. Hocam hala bir şey yok. Çocuklar, 15-20 gün içerisinde yapacağınız faaliyetler sizin ancak hazırlık faaliyetlerinizdir. Bundan sonra hocam ne zaman konuşabilirim? Hocam ne zaman yapabilirim? Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz yok. Aldık, 3 ay geçti, ben bu dili öğrendim. 5 ay geçti, ben bu dili öğrendim. 10 ay geçti, ben bu dili öğrendim. Arkadaşlar dil alınıp, öğrenilip, yenilip, yutulup hop biten bir şey değildir. Dil süreklilik arz eden bir durumdur. Türkçe ile de alakalı. Bakın Türkçe dersleri görüyorsunuz. Özellikle küçük yaştaki arkadaşlarım için söylüyorum ve bu derslerde Türkçe'ye dair bir sürü yeni kelimeler öğreniyorsunuz. Niçin? Birisi yan dillerden gelmiş, birisi eski Türkçeden gelmiş. Eski Türkçe dediklerimizin çoğu da Arapçadır, Farsçadır. Doğu illerimize baktığımız zaman Rusçadan dilimize katılanlar vardır. Kuzey illerimize baktığımız zaman Gürcü dillerinden katılanlar vardır. Dolayısıyla dilin içerisindeki her bir kelimeyi öğrenmek zaman ister. Dil öğrenilmez, dil geliştirilir arkadaşlar. Parça parça üzerine koyarsınız ve her attığınız adım bir sonraki adımınız için size kolaylık sağlar. Evet, umuyorum ki güzel bir çalışma programı olacak hep birlikte. Eğitimlerimizde sadece şöyle bir şey söylemek istiyorum. Temel olarak şu arada bu projeyi başladığımızdan itibaren liselere giriş sınavına, yani ortaokuldan liseye geçen kardeşlerimiz için çok, çok az bir zaman kaldı. Dolayısıyla ben bu zamanda mümkün oldukça onların programını takip etmek istiyorum. Onların programı da zaten genel İngilizce ile alakalı olduğu için diğer takip eden arkadaşlarımız da rahatlıkla derslerimizi takip edebilirler. Kazanımları çok büyük olur. Bu noktada bir sıkıntı yok. Ben herkese başarılar diliyorum. Kendim de dahil olmak üzere. Çünkü karşılıklı güzel bir çalışma dönemi olmasını temenni ediyorum. Sizlerden de yayınlarımızla alakalı beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı bekliyoruz. Yaptığımız çalışmaların takip edildiğini ve birilerinin bu çalışmaların farkında olduğunu görmek emin olun çok büyük bir keyif veriyor. Dolayısıyla sizlere şimdiden takipte ve beğenide kaldığınız için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sorularınızı her zaman bana ulaştırabilirsiniz. Tekrar selamlıyorum sizleri. Sağlıcakla kalın.